Bu videonun sonunda arkadaşlar bana bayağı bir şükredeceğinizi düşünüyorum. Öyle bir eklenti buldum ki Photoshop'un içerisinde beleş, sınırsız çalışabilen ve aynı zamanda Flux modelini yapay zeka olarak kullanabileceğimiz çok güzel bir eklentiden bahsedeceğim. Bu eklentinin en güzel yanlarından bir tanesi tabii ki de beleş oluyor olması ve sınırsız oluyor olması. iki yüze yakın bir promptla işlem gerçekleştirip görsel ürettim ama herhangi bir şekilde hata ya da herhangi bir problem karşılaşmadım. Üçüncüsü, bu eklenti tamamen Photoshop'un içerisinde çalışarak herhangi bir yerde dışa bağımlılığımızı tamamen öldürmüş oluyor ve Photoshop'un içerisinde hızlı bir şekilde sonuç alabileceğimiz çok pratik bir eklenti haline geliyor. Peki biz bu Flux modelinin eklentisiyle Photoshop'un içerisinde neler yapabiliyoruz arkadaşlar? Aklınızın almayacağı şeyler yapabiliriz ama ben başlıca böyle birkaç bir şeyler söyleyebilirim. Şu an üzerinde görmüş olduğunuz tişörtün videonun üzerinden ekran görüntüsünü alarak çok hızlı bir şekilde bunu e-ticaret sitesinde çekilebilir beyaz bir fonda zemin haline getirip yapabiliyorum. Ya da başka bir yerde çekilmiş olan bir ürünle modeli yine istediğim tarzda başka bir alana aynı model kıyafetiyle birlikte direkt şak diye görmüş olduğunuz gibi direkt yapabiliyorum. Ya da yapmış olduğumuz bir ürün çekiminin, tasarımın veya herhangi bir şey olabilir. Bunun direkt formunu değiştirebiliyoruz. Aslında Photoshop'un içerisinde kullandığımız Generate Fill özelliğini Flux modeliyle düşündüğümüzde bunu kredili sistem olmadan ve sınırsız bir şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bilgisayarımızın başına geçelim. Flux modelini Photoshop'un içerisinde kullanarak nasıl çalışabilir hale getiriyoruz. Eklentiyi Photoshop'a kurmadan öncesinde arkadaşlar açıklamalar kısmına bıraktığım bu replika sitesine üye olup burada kuracağımız script dosyası için bir A P I oluşturmamız gerekiyor. Buradaki adımı iyi bir şekilde izlediğinizde arkadaşlar herhangi bir şekilde hata yapmazsınız. Sonrasında zaten sınırsız bir şekilde kullanırsınız ama burası en önemli kısımlardan bir tanesi. Sonra zaten kullanım mantığını öğretip farklı farklı fotoğrafların üzerinde denemeye geçeceğiz. Burada aslında web sitenin temel mantığı şu arkadaşlar. Yapay zekaları çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra da buradan o çalıştırdığımız yapay zeka için A P I oluşturabiliyoruz. İşlem ücretsiz. Orayla ilgili herhangi bir problem yok. Yani e, şu an ilk yapacağımız evrede ücretsiz. Buradan oluşturacağımız A P I sayısı arttıkça büyük bir ihtimal fiyatlandırma devreye girecektir ama şu an bu işlem için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Siteye girdiğimizde direkt karşımıza gelen o Get Started for Free kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. İsterseniz sayfayı Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ücretsiz başlayın dedikten sonra karşınıza GitHub'dan oturum açmanızı istiyor. Yani bir üyelik işlemi gerçekleştireceksiniz. Basit, herhangi bir problem yok. Buradaki üyelik işlemi geçtikten sonra GitHub kısmında hesabınız olmasa herhangi bir problem yaratmaz. E, GitHub'da kısaca şöyle özetlemeye çalışayım. A I tarafında içerik geliştiricilerin e, tamamen projelerini geliştirip denediği yerlerden bir tanesi.
Direkt Gmail ile devam edebilirsiniz. Benim daha öncesinden hesabım olduğu için ben direkt giriş yapıyorum. Oturum açtıktan sonrasında karşınıza yine böyle bu tarz bir sayfa gelecek ama herhangi bir şekilde korkmanıza gerek yok. Bizim buradaki olayımız arkadaşlar tamamen sol üst taraftaki kişisel bölümümüzle alakalı. Ben daha öncesinde üye olduğum için benim karşıma çıkmadı ama siz büyük bir ihtimal üye olduğunuzda bu sayfayı nereden bulduğunuzla ilgili mesleğiniz nedir vesaire bu tarz böyle belli sorularını cevaplayacağınız yaklaşık dört beş adet bir aşama geçeceksiniz. E, o aşamayı geçtikten sonra bu bölüme geliyorsunuz. Yukarı tarafta ismimizin bölümüne tıkladığımızda A P I Token kısmı geliyor. A P I Token bölümüne geldiğimizde tıklayıp buradaki boşluğa arkadaşlar Flux yazıp direkt Create Token dediğimizde biraz bekledikten sonra gördüğünüz gibi aşağı tarafta buradan şifreli bir şekilde tokenimizi oluşturdu. Ben daha öncesinde denediğim için gördüğünüz gibi iki adet tokenim var. Yani bunu da kullanabilirim, bunu da kullanabilirim. Şu an siz buraya geldiğinizde hiçbir şekilde olmamış olacak. Aslında burada bütün kafa karışıklığına sebebiyet verecek dediğim yer bu kadardı. Ve şimdi geliyoruz arkadaşlar Photoshop'un içerisinde scriptimizi kurduktan sonra bu A P I ile birlikte sınırsız bir şekilde Flux modelini kullanmaya. Photoshop'un içerisinde kuracağımız Flux dosyasını arkadaşlar Instagram'da kanal bölümüne link olarak oraya yükledim. Yani direkt oraya girdiğinizde ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Niye açıklamalar kısmına bırakmadım derseniz de ya bu tarz şeyleri böyle crackli ya da ne bileyim başka bir şey algılanabilir diye e, bu tarz şeylerden kaynaklı alternatif link yüklediğimizde video reklam kısmına kapanabiliyor. Yani videodan reklam geliri pasife düşüyor. E, bu tarz şeyler oluşmaması için bunun linkini açıklamalar kısmına bırakmadım. Web site linki duruyor ama Flux dosyasını indirme linki arkadaşlar dediğim gibi Instagram'da kanal sayfasının içerisinde arkadaşlar. Profile girdiğinizde direkt oradan indirme linkine ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi geliyoruz arkadaşlar bu indirdiğiniz script'i Photoshop'un içerisinde kullanarak A P I ile birlikte sınırsız bir şekilde yapay zeka üretme kısmına. Photoshop'umuzu açtık. Bu tarz bir fotoğraf arkadaşlar. Rastgele bir seçim işlemi gerçekleştiriyoruz. İster arabayı seçin, isterseniz komple fotoğrafı fark etmez. File menüsüne geliyoruz. Script kısmına tıklıyoruz. Buradan da Browse kısmına gelerek indirdiğimiz Flux dosyasını arkadaşlar direkt yüklüyoruz. Yükledikten sonra karşımıza gördüğünüz gibi A P I Key bölümü geliyor. Bu oluşturduğumuz A P I dosyasını direkt kopyala yapıştır mantığıyla arkadaşlar buraya yapıştırıyoruz. Hemen onun altındaki test A P I Key bölümüne tıklıyoruz. Bekliyorsunuz burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Flux modelini sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu işlemi bir daha tekrar tekrar yapmanıza gerek yok. Yani siteye gir, tekrardan bir daha A P I oluştur, buraya gir vesaire vesaire. Yani o diğer sitelerin hiçbiriyle bir bağlantınız artık kalmadı. Tabii siz yine de giriş bilgilerini unutmayın. O ayrı bir konu, kenara not alın ama şu saatten sonra bir işimiz kalmadı. Geliyoruz şimdi arkadaşlar işin en cafcaflı kısımlarından bir tanesi. Tekrardan bu Flux modeline geldiğimizde arkadaşlar burada Pro ve Max olarak iki sürümden bahsediliyor.
Prompt yazma kısmımız burası. Aşağı tarafta arkadaşlar bu output seçeneği tikli kalırsa yazacağımız prompttaki işlemi yeni sayfaya açmasını sağlıyor. Onun altındaki upscale reset yani iki x resolution kısmı aktif olduğunda da yaptığı çalışmayı iki x yüksek çözünürlüğünde direkt çalışma alanının içerisine entegre ediyor. Ben bütün yapacağım işlemlerde bu upscale özelliğini yani yüksek çözünürlüklü yükleme özelliğini aktif hale getireceğim. Ben şu tarz bir rastgele bir prompt giriyorum. İşte araba ve kadın modeli çölde çekilmiş bir gibi pozlandır ve arkaya piramitleri koy dedim. İngilizce olarak direkt arkadaşlar çeviriden yapıyorum. Kopyala yapıştır yapıyorum. Upscale özelliğini aktif hale getiriyorum. Generate dedikten sonra biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Kendince birkaç bir şeyler yapıyor. Kısa bir süre içerisinde gördüğünüz gibi sonuç bu şekilde. Yani tutarlılığı falan çok iyi. Kıyafeti, tarzı, kızın saçı, onu oradan alıp bu şekilde kullanarak gördüğünüz gibi bir sonuç vermesi harika. Burada şöyle bir şey var. Eğer ki siz promptu doğru girerseniz arkadaşlar, yani örnek veriyorum arabanın formunu bozma, perspektifi aynı kalsın gibi buna benzer promptun içerisinde doğru emirler verirseniz hiçbir şekilde arkadaşlar bu formu bozmaz. Yani aynı dokuyu uyacak şekilde de arka tarafı ayarlayabilirdi. Bu bahsettiğim olay arkadaşlar bir sonraki yapacağımız işlemlerde mantığını size göstereceğim. Örnek elimizde şu tarz bir camdan çekilmiş bir fotoğraf var. Bu ürünü arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde seçiyorum. Bir önceki videoda arkadaşlar fotoğrafın geneline bir işlem yapılmıştı. Burada arkadaşlar tamamen bu obje için bir işlem gerçekleştireceğiz. Benim burada amacım hızlı bir şekilde size ne kadar farklı sonuçlarda kullanabilirsiniz. Bu tamamen aslında sizin hayal gücünüzde kalmış ama ben sadece aklıma gelen bazı örneklerle hızlı hızlı size bir şeyler göstermeye çalışacağım. Şimdi buradaki işlemi seçtikten sonra yine geliyoruz. Tekrardan arkadaşlar script bölümüne browse diyoruz. Yükle diyoruz. Buraya yapacağımız promptu giriyoruz. Bu işlemi her seferinde yapacağız arkadaşlar. Tek kötü yanı bu. Yani başka yapacağımız bir durum yok. Yani her seferinde file menüsüne gelip script'i yükle diyeceğiz. Şimdi tekrardan geliyorum. Beyaz fonda çekilmiş ürün fotoğrafı gibi haline getir. E-ticaret sitesine koyacağım. Satışı için görsel biraz parlak ve seçici olsun dedim. Generate dedikten sonra arkadaşlar biraz bekliyoruz. Bakalım buradaki ürünü alıp temiz bir zemin haline getirecek mi? Evet, gördüğünüz gibi sonuçlar bu şekilde. Bunu direkt arkadaşlar çalışmanın yanına alıyoruz. Gördüğünüz gibi şişe biraz tabii genişledi. Yani onu belki biraz artık tekrardan prompt düzelterek bir şeyler gerçekleştirebiliriz. Ya da bu kapakla ilgili, şişenin kapağıyla ilgili bir detay verebiliriz. Çünkü bu şampanya kapağı şeklinde yapılmış ama gazoza çevirdi. Bu tarz şeyleri aslında arkadaşlar deneye deneye öğrenebiliyoruz ama benim size anlatmak istediğim temel mantığıydı.
Şimdi bu bahsettiğim olayı bir de araba görseli için deneyelim. Bunu da arkadaşlar şu tarz bir şey yazdım. Arabanın beyaz fonda çekilmiş hale getir. E, arabanın formunu bozma. Aynı doku olarak kalsın. Arabanın alt kısmında gölgeler profesyonel çekimdeki gibi olsun. Ön far kısmı sanki biraz ışıklı, açık gibi. Bu şekilde bir şey yazdım arkadaşlar. Tekrardan kopyalıyorum. Formu boz demişim ya. Neyse, bozma diyecektik orada. Kusura bakmayın. Aynı oradaki ürünü, farları da hatta biraz bakın yaklaştırdığım zaman anlayacaksınız. Farlarındaki o aydınlatmayı çok kaliteli bir şekilde yaptı. Arabanın formunu bozdu maalesef. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt arkası beyaz olacak bir şekilde arabayı oradan transparan haline getirip çok hızlı bir şekilde gölgesini ekledi. Gerisi aslında bizim yapacağımız bir iş. Onu nereye alıp nereye koymak istiyorsak bu. Yine arkadaşlar bu arabanın üzerinden bu sefer de farklı bir işlem gerçekleştirelim. Çünkü az önce formu boz falan filan dedik, kötü oldu. Bunda da şöyle bir şey yazdım arkadaşlar. Arkası yeşil ormanlık bir alanda, ortasında turuncu şekilde yol şeridi olan bir yolda bu arabayı koy. Arka tema karlı bir atmosferde olsun. Ağaçların üzerinde falan karlar olsun. Değişik karlı bir atmosferde bir şeyler yapmak istedim. Hızlıca yazdım arkadaşlar. Siz bunlara lütfen hani biraz daha böyle uğraşarak, dinlenerek bir şeyler yaparsanız sevinirim. Ben böyle hızlıca e, temel mantığını anlatmak ve birbirlerinin arasındaki farklılığı gösterebilmek için yapıyorum. E, güzel bir sonuç çıkacağını düşünüyorum. Abi yok ya böyle bir şey ya. Müthiş bir şey ya. Yani bunu on on beş saniyenin içerisinde nasıl yapabilir bu ya? Bakın arkadaşlar çok güzel bir şey. Hiçbir şekilde Photoshop'un dışına çıkmıyoruz. Başka bir yere ihtiyaç duymuyoruz. Gerçekten güzel bir şekilde sonuç verdi. Saatlerimizi, günlerimizi verdiğimiz olaylar şu an ne hale gelmiş vaziyette. Gerçekten sonuçlar çok güzel. Bir de bu işlemi arkadaşlar yine alternatif bir ürünün üzerinden göstermek istiyorum. E, bu tarz bir ürün çekimimiz var. Belki de tasarım, bilmiyorum. Buradaki temayı e, kış bir temaya haline getirmesini isteyeceğim. Çeviriye geldik. Görseldeki temayı kış teması yap dedim. Bu sefer promptu daha basit, yani hızlı bir şekilde yaptım. Çok fazla detay vermedim. Bu şekilde yazdığı zaman nasıl sonuçlar göreceğiz? Tekrardan seçim yapıyoruz. Secret Browse diyoruz arkadaşlar. Çalıştırıyoruz. Promptumuzu yapıştırıp Generate diyoruz. Formu korudu, şişeyi korudu, açısını korudu. Bu altınımsı tonu biraz yakaladı, yani bozmamaya çalıştı. Perspektif olarak da oturdu. Benim tam istediğim aslında olmadı. Olayı farklı bir fotoğrafın üzerine daha deneyeceğiz arkadaşlar ama bu da güzeldi. Yine güzeldi. E, bu sefer de şu tarz bir detay verelim. İşte görsel formu bozma, sadece kış temasına çevir dedim. Çünkü az önce kış temasına çevir dediğimde formu biraz bozdu. Bakalım bu sefer formu bozma dediğimizde nasıl bir sonuç verecek? Bence çok başarılı. Yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum ya. Yani şişenin açısında bile, sepetin açısında bile gerçekten yani hiç oynama yok denilecek kadar az. Hatta yok bile yani biraz yaklaştığımız zaman görebiliyoruz.
Yani sonuçlar gerçekten harika. Ben inanılmaz derecede beğendim. Photoshop'un içerisinde yapay zeka eklentisiyle bu tarz sonuç alabilmek gerçekten çok güzel arkadaşlar. Videonun sonunda da söyleyeyim arkadaşlar. Bu aşağıya bıraktığım, açıklama kısmına bıraktığım adresten Flux modeli için A P I kodu oluşturuyorsunuz. Bu script'i indirebilmek için Instagram'daki kanal bölümüne gitmeniz gerekiyor. Oraya bıraktım. Sebebini de söylemiştim neden olduğunu. E, ama gitmişken de bir takip edebilirseniz sevinirim. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız da arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok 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 sevinirim. Bunu biz istemiyoruz, YouTube istiyor. Yani siz beğenirseniz, abone olursanız bu tarz içeriklerin daha fazla geleceğini biz anlıyoruz. Ve siz de bu tarz içerikler beğendiğinizde buna benzer içerikleri YouTube'da ana sayfanıza çıkartıyor. O yüzden arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın hiçbir şekilde. Beni de diğer sosyal medyalardan da takip ederseniz çok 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 sevinirim. Benim bu videoda arkadaşlar size anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı ve güzel bir eğitim olmuştur. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar hiçbir eğitim zor değil. Sadece ve sadece vakit ayırmanız yeterli. İyi seyirler, iyi öğrenmeler. Bir sonraki içeriğimizde görüşürüz. Kendinize dikkat edin.